Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için fırında patatesli köfte yapıyorum arkadaşlar. Oldukça bereketli ve lezzetli bir yemek. Fırında piştiği için de hafif bir akşam yemeği arkadaşlar. Köftelerimi yapmak için kıymamı leğenimin içine almıştım. İçine bir tane yumurta ekledim. 3 yemek kaşığı galeta unu, 2 tane rendelenmiş kuru soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı da kırmızı biber ekleyerek köfte harcımı yoğurmaya başladım. Biraz toparladıktan sonra içine yarım su bardağı su ilave ederek köfte harcımı yeniden yoğuruyorum. Yumuşak bir köfte harcı elde ettim. Şimdi onları küçük küçük şekiller vererek tepsimin tabanına döşüyorum. Köftelerinize dilediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle küçük uzun şekiller tercih ettim ama yuvarlak şekilde de köftelerinizi şekillendirebilirsiniz. Şimdi aynı leğenin içine 1 yemek kaşığı domates salçası aldım. 1 tatlı kaşığı kekik aldım arkadaşlar. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Yani 2-3 yemek kaşığı kadar anca ekledim sıvı yağ. Bunları şöyle birbirleriyle karıştırdıktan sonra içine azar azar da su ilave edeceğim. Çok akışkan olmayan bir sos hazırlayacağız arkadaşlar. Sosun kıvamını ayarladıktan sonra içine ince uzun doğramış olduğum patateslerim var. Onları da alıyorum. Ben 6 tane patates kullandım arkadaşlar. Sayısını isterseniz değiştirebilirsiniz. Patateslerimin her yerine sos eşit gelecek şekilde karıştırdım. Şimdi patatesleri köftelerin üstüne alıyorum. Fırınımı da önceden 200 derecede ısıtmıştım arkadaşlar. Borcam tepsime başka hiçbir şey ilave etmeden böylece fırınıma gönderiyorum. Fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar ön pişirme yapacağım. 25 dakikadan sonra fırından tepsiyi aldım. Şimdi alttaki köfteleri üste doğru karıştırıyorum. Sonrasında yeniden tepsiyi fırına göndereceğim. Bir 5-10 dakika daha pişirdikten sonra köftelerim görmüş olduğunuz gibi çok güzel pişmiş oldular. Oldukça hafif ve bereketli bir akşam yemeği tarifi paylaştım bugün sizlerle. Umarım vermiş olduğum tariften memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videomu beğenmeyi ve izlediğiniz video hakkında yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yemeğimin son haliyle bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.